Türkiye'nin en büyük tatlı su kaynaklarından İznik Gölü'nde su çekilmesi artıyor.
Yıllara göre değişiyor, çekilme, gidip gelmeler oluşabiliyor. Ama son üç yılda çok değiş çekildi. Bu yılda aşağıya gördüğünüz gibi yüz metre civarında geriye çekildi.
üç yüz kilometre karelik İznik Gölü tarımsal sulamada da kullanılıyor. Özellikle Çakırca Mahallesi çekilmenin en net göründüğü noktalardan biri oldu.
bir metre, bir yirmi beş santimde aşağı doğru düşüş var suda. Bu şekilde bataklıklar çıktı.
Mahalle muhtarı Zeki Bayrak çekilmenin nedenlerini anlattı.
Geçen yıl, önceki yıl, ondan önceki yıl çok büyük kar yağmadı. Gölün dolması için dağlara kar yağması lazım. E, tabii ki iklim bozukluklarından bahsediliyor. İklim sıcaklık e, buharlaşmayla beraber çok büyük bir e, su kaybına oluşuyor. Bu çekilme de ona bağlı olarak tabii ki gerçekleşiyor.
Çekilme nedeniyle bazı balıkçı kayıkları karaya oturdu. Bir zamanlar büyük teknelerin yanaştığı iskelede suyun dışında kaldı.